Olacak ya da başka bir şeyden. Yani ya savaştan erkekler azalacak, kadınlar çoğalacak ya da gerçekten fıtratın yani böyle doğa şeyinden kadınlar daha çok kız çocuğu gelecek dünyaya, erkekler azalacak. Ani ölümün çoğalması. İmam Buhari diyor ki subhanallah, bu hadisi de şey yapan İmam Buhari'dir. Yani insan otururken tık ölüp gidecek. İmam Buhari de böyle ölmüştür. Talebeleriyle ders şey yaparken, sohbet ederken adam ansızın yere düşüp ölmüştür. Yani sebep. Da şey, bunlar hep hayır hayır konular, biz kısa geçiyoruz inşallah. Arap Yarımadası'nın sulak ve otlak hale gelmesi. Subhanallah, kar yağdı Medine'de. Benim uçağım 2019'da tam havalandı Medine'den. O gece Medine'ye kar yağmış. Bana kısmet olmadı. Çöle kar yağmış. Bu neyin habercisi? Arap topraklarının yemyeşil olacağı, Akarsuların olacağı.
Yeşil, yeşil.
Bu onun şeyidir ve bununla ilgili çok daha konular anlatacağız inşallah. Yağmurun artması, ürünün azalması. Yağmur artacak, ürün azalacak. Altından bir dağ çıkarması. Fırat kurudu. %70 kadar bu yıl Allah-u Alem kurudu Fırat Nehri. %100 kuruyacak. Ümmeti bu dünyaya 2 yıldan fazla bir kuraklık bekliyor Allah-u Alem. Yırtıcı hayvanların ve eşyaların insanlarla konuşması. Yırtıcı hayvanlar ve şeylerin insanlarla konuşması. Bu da çıkmış alamettir. Mesela bugün telefon bizimle konuşuyor. Televizyon bizimle, eşyalar. Televizyon konuşuyor. Şimdi kitabın da şeyine içine MP3 çalar koyuyorlar. Mesela basıyorsun trak, hiç okumuyorsun da. Kitap seninle konuşuyor, sana anlatıyor. Mesela eşyayla, telefonla konuşuyorsun, bu çıkan alametler. Şiddetli belalardan dolayı bir an önce ölüp kurtulmak istenmesi. Mesela başına bir bela geliyor, diyorsun keşke ölsem de bu. Çok basit bir bela belki de. Diyorsun ki ölsem de kurtulsam ya, bıktım artık diyorsun ya. İşte bu kıyamet alameti. Rumların çoğalması ve Müslümanlarla savaşması. Rumlar kimler? İşte bu demin bahsettiğim Roma. İstanbul'un fethi. İstanbul iki defa fetih edilecektir. Birincisi Fatih Sultan Mehmet'in fethidir. İkincisi Mehdi Aleyhisselam'ın fethidir. Daha doğrusu Mehdi Aleyhisselam'ın ordusunun fethidir. Kahtanlı'nın çıkması. Kahtanlı içinde hadislere değineceğiz. Bir adamın Müslümanları değneğiyle haritayı böyle açacak adam, tamam mı? Böyle değneğiyle Müslümanları sevk edecek. Bu alameti de inşallah değineceğiz çünkü bu da çıktı. Yahudilerle savaş. Ashab diyor ki ya Resulallah biz mi savaşacağız diyor Yahudilerle. Biz diyor Yahudileri diyor kestik diyor. <laughs> Ashab-ı radıyallahu anh diyor. Biz kestik diyor Yahudileri. Diyor yani bu kadar zayıf. Yahudilerle mi? Evet diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudilerle savaşacaksınız diyor. Ya Resulallah Yahudiler mi devlet kuracak? Evet diyor Yahudiler devlet kuracak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yalnız diyor nehiri geçmeyecek bir şekilde. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanın sonunda Medine'nin kötüleri içinden çıkarttıktan sonra harap olması.
Medine'den kötüler çıkacak ve Medine'den iki çoban geçecek koyunlarıyla. Öyle bir zaman gelecek ve Medine'ye bakacaklar. Diyecekler ki bir zaman burada çok iyi insanlar yaşadı diyecekler. Ve Medine'de sadece vahşi hayvanlar yaşayacak. Aslanlı, kaplandı vesaire. Hiç insan olmayacak Medine'de. Bütün Medine halkı Şam'a yerleşecek. Şam. Bunlar hepsi sahih hadislerdir. Çıkmamış olanlardır birkaç tanesi dışında. Ondan sonra diyor ki müminin ruhunu alacak hoş bir rüzgarın çıkması. Müminin ruhunu alacak hoş bir rüzgarın çıkması. İnşallah biz onlardan oluruz. Mescid-i Haram'ın mübah kılınması ve Kabe'nin yıkılması. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle görür gibiyim diyor. Ayakları ipince bir adam, kısa boylu, elinde çekiçle diyor Kabe'ye vuruyor. Subhanallah. Elinde çekiçle Kabe'yi yıkıyor diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buna da inşallah Teala değineceğiz. Kıyamet alametleri ikiye ayrılır kardeşler. Küçük ve büyük alametler. Büyük alametlerde de çok çok olaylar vardır inşallah. Eminim çoğunu duymamışsınızdır. İnşallah Teala hepsine değineceğiz. Ben söyledim zaten bu programı seçmemin sebebi inşallah Teala daha bir şey böyle dikkatli dinlenilmesi, sevilmesidir. Bazı hocalar da Allah razı olsun inşallah.
Allah razı olsun senden de.
Allah helal edin biraz kaç saat bunu. Tamam mı? Tesbih alacaksın. Neden? Sünnetler hafife alındığı için. Sünnetler. Bu sadece bir örnektir. Daha çok çok var. Hilalin olduğundan büyük görülmesi. Hilal ay olarak daha çok büyük görülecek. Yalanın artması ve aktarılan haberlerin araştırılmaması. Fotoğrafın kalkması ve cahilliğin çoğalması. İlim nasıl kalkar? Alimlerin ölümüyle. Ben başta zaten ne anlattım sizlere? Hep alimleri katlettiler. Türkiye'de 10 bin alim asıldı. Yugoslavya'da 20 bin, yani Balkanlarda 20 bin alim asıldı. Alimler öldüğü zaman ne cehalet çıkar ortaya? Cahiller çoğalır. Bir tane var zaten Prizren'de aynı benim gibi son yıl üniversitede, biliyorsunuz ki kimin kastettiğini, onun da son yılı yani. Subhanallah çıkıyor kameraya, konuştukça konuşuyor, konuştukça konuşuyor. Ya sen selefi değilsin, sen telefisin. Seni bir defa biz meydanlarda görmedik. Subhanallah. Bir fitne olunca camiye bile çıkmayan bir adamsın. Subhanallah. Yani gençleri adam zaten psikolojiyi de bitirmiş. Öyle allem ediyor yani sanırsın Ebu Cehil subhanallah. Allem ediyor, kalem ediyor, konuşması, namaz bile kılarken adam böyle Allah'ıma subhanallah Allah'a sığınırım. Yani öyle bidatçı biri, öyle sapık biri. Şimdi subhanallah ama onun için, batıl için kimse konuşmaz. Sıra geldiği zaman bizim gibi insanların sırtından lekeyi sürerler subhanallah. Polis ve zalim idarecilerin yardımcılarının çoğalması. Bu da diyor ki zalim idareci. Değineceğiz inşallah. Zinanın artması. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki sokak ortasında erkek kadının üzerine eşeğin çıktığı gibi çıkmadıkça diyor kıyamet kopmaz diyor. Londra'nın ortasında bir erkek ve bir kadın, Allah onlara lanet etsin, çırılçıplak anadan doğma parkın ortasına giriyorlar, zina etmeye başlıyorlar.
Elhamdülillah hani en azından bunlar hala bazı insanlar mantıken düşünüyorlar, ahlakları var. Kalkmışlar oradaki halk, park yerindeki halk müdahale etmişler. Çırılçıplak. Neden bunu yapıyorlar? Cüret ediyorlar. Biliyorlar öyle bir zaman gelecek, insanlar sokak ortasında çıplak yürüyecek. Onu zaten istiyorlar bunlar ve yapacaklar mı? Deccal'in zamanı geldiği zaman yapacak. Ama hala da yapıyorlar zaten. Lut Gölü kuruyor diye bütün 200 kadın erkek karışık soyulmuşlar. Hani dün 200 kadın erkek karışık soyulmuşlar, fotoğraf çekilmişler. Nerede? Lut Gölü kurumasın diye. Ya sen çıplak soyununca göl mü kurumayacak subhanallah. Yani insan mantık var, nizam var. Zinanın yayılması, kıyamet alametleri, kadınların da zaten sokak ortasında görüyorsunuz durumunu. Faizin artması, faiz helal sayılacak. Şimdi normalde faiz yapan bir kardeşimiz varsa o büyük günahkardır. Biz onu kınarız. İmam Ebu Hanife diyor ki onu kınarız diyor. Subhanallah. Kesinlikle kişi kafir olmaz. Yani faize bulaştıysa kafir olmaz. Ama helal sayarsa faizi kafir oldun, bitti. Kafir oldun. Söz ile, icma ile bu ümmetin icması adam kafir olur. Helal faizi helal sayarsa Allah'ın şeriatına karşı gelmiştir. Bu da İbn-i Teymiye'nin fetvasıdır. Biraz hızlı gidiyoruz inşallah. Çalgı aletlerinin çıkması ve müziğin helal sayılması.